Merhabalar. Güzel bir gün. <laughs> Güneşli bir gün. Benim telefonum biraz arızalandı gibi. Ses çok az geliyor. Onu şimdi götüreceğim. Bu arada dedim kayıt yapayım. Çünkü bir iki saat iç temizlik bakım yapılması gerekiyormuş. O yüzden daha sonra hava kararmış olur büyük ihtimalle. Bizim mızdırık artık aşağılarda yatıyor mu? Hı? Osti. Hava güzel ama kimse yok ortalarda. Aa, yukarıdaymışlar. Orada birisi. Burada Şeker. Burada Şerif. Burada Max'in gelmiş. Max'in tekrar eve mi gireceğim kız? O da Güzelsurat herhalde mi? Yok. Prenses. Ne haber Osti? Eli de artık birkaç gündür buralarda duruyor. Camın önünde yemek yiyor. Somon bizim çok kızıyor herkese. İçeriden de Behlül var. Behlül de onu seyrediyor. Minnamız da gayet iyi. Alıştı. Öbür sarıyı görmedik bugün. Dün de o çok dolaşıyor. Bir o yana bir bu yana gidiyor. İnşallah başına bir şey gelmez. <laughs> Bahar gibi bugün hava. Gerçekten bir bahar havası var. Birkaç gün herhalde böyle devam edecek deniyor. Aa, ortama ayak uydurmuş bir kedicik. Dado. Ne yapıyorsun? Görünmüyorlar, böyle bir yerlerde duruyorlar. Güzelsurat burada. Çok yaklaşırsam kaçar. Güzelliği ben onu kısırlaştırdığımdan beri benden kaçıyor. <laughs> Yakaladım ya. Bak, gördünüz mü? <laughs> İyi ki yakaladım seni eşek sıpası. Hı? Kaçıyorsun artık değil mi? Hiç böylesini de görmemiştim.
Resmen kaçıyor benden. Oğlum. Güzel oğlum. Ya biz seninle dostuz, arkadaşız. Niye kaçıyorsun? Hı? Yok, bir kere kısırlaştırılıyor. Bir kere oluyor. Daha almayacağım seni, almayacağım. Ya, al, başını falan seviyordum ben bunu. İçeride kim varmış? İçeride Oscar var. Neyse kalkmasın. Hı? Güzel oğlum benim. O da okuldaydı. Okuldan buraya taşındı. Hı? Kim gelmiş? Heidi. Heidi. Heidi camdaki kutuyu sevdi. Bebek girmiyor artık yukarı. Heidi giriyor. Dün akşam da girdi. Bugün de biraz daha genişletmek lazım. Heidi için dar orası. Sana orayı hazırlayayım mı? Genelde Heidi bahçede kalmıyor. Yemek yiyor. Gidiyor ileride bir yere. Burası daha mı hoşuna gitti? Yapayım mı sana? Oturamam. Eğilirsem de üstüme geliyorlar. Hı? Sana yapayım ben. Orayı yapayım sana. Sen camın önünde yap. Ha, içerideki Oscar değil, Simba Efendi'ymiş. Tamam kızım, ben sana orayı yapayım. Sen orada kal. Orayı biraz daha açalım. Rahat rahat girebil. Senin için dar. Minnoş. Minnoş da yapraklarda çok güzel oynuyor. Şimdi oynamıyor tabii. N'sini yapacak. Normalde çıkıyor burada oynuyor bir güzel. Eli. Ay ne güzel bahçenin iki kızı. Eliciğim. Now now Eli. Terk etmişti bizi. İşte böyle. Ana baba ocağı gibisi yok. Değil mi kızım? Oh güzel kızım gelmiş, buralara gelmiş. Evet. Sen de güzelsin. Prenses bunların hepsi. Bunlar güzel kızlar. Hı? <laughs> Fıtır fıtır koşuyor. Şimdi ne yaptı Max'in? Orada nöbet tutuyor. Ona mama getireyim ama burada nasıl vereyim? Burada veremeyiz Max'in. Max'in şimdi ıslak mamayı yemek istiyor. Ama bunların içinde sadece ona yedirmem zor. O yavaş yiyor. Bunlar çabuk bitiriyor. Arbede oluyor. Max'in nerede? Ha, gitmiş. Bu prenses.
Prenses daha yaklaşırken sevgi gösterisinde bulunuyor. Kuzu. Kuzucuk. Sen beni mi bekliyorsun? Ben uzağa gideceğim. Benle gelme. Tabii ki Max'in koşa koşa geliyor. Bekle. Gidip içeriden alıp geleceğim. Şimdi neden burada vermek istemiyorum? Max'ine 2 paket ya da 2 kutu veriyorum. İkisini de bitiriyor. Efendim kedilerin karnı tok da olsa yaş mama görünce yiyorlar. Kavga çıkıyor, arbede çıkıyor. Şey olarak da hepsine verme şansımız yok. Pozitif ayrımcılık yapmak durumundayız. Çünkü Max'ini sabah akşam ağzından dolayı sadece yaş mamayla besliyorum. Hepsine verecek olursam böyle bir bütçem de olmadığı için ona bir ayrı yerde vermeliyim ki diğerleri de görmesin. Bazen oluyor tabii ki 3 kedi geliyor, onlara da azıcık azıcık kaşık ucuyla tabiri yakışır. Koklatıyorum ama insanın içi de gidiyor. Yani onlar da istiyorlar. Bekle Max'im, bekle. Gidip geliyorum. Hadi bakalım siz bekleyin burada. Ben aldım mamaları. Max'in de gelmişti kapıya. Şimdi Max'inle beraber gidelim biz. Bakalım. Hadi gidiyoruz, gel. Gel. Şerif sen kal. Şerif de takılacak kesin. Yolumu değiştirin. Bizim halimiz böyle. Bir yere gideceğimiz zaman bir işimiz bile olsa doğrudan onu yapamıyoruz işte. <laughs> Önce bunlar. Telefoncu yakın şurada. Ona gidip gelecektim. Ha, Şeker de kadroya katıldı. İşte araba var. Arabaları beklemem lazım. Allah'ım ya Rabbim. Koca koca iş makineleri bu aşağıda. Caddeyi kazdılar, orayı yapıyorlar demiştim. Burası da böyle sağdan gelen, soldan giden, bitmek tükenmek bilmeyen bir trafik oldu. Zaten okul çıkış saati. Dur Max'in. Aşağıdan o makine gidiyor, bir de araba var. O da yukarı gelecek. Hayır, korkuyorum yürürken. Bunlar hep peşimde benim.
Hele bu Şerif gidip yolun ortasına oturuyor. Bakalım gelen araba var mı? Koş. Yani böyle acayip bir şekil oldu. Ne zaman bitecek onu da bilmiyorum. Hadi gel. Bakalım gidelim şu duvara kadar. Jet gibi gidiyor, jet. Burada da Refo çıktı karşımıza. Kutuyu ona verdik. Refo ondan kalanları yersin. Ay yok böyle bir şey. Ama gerçekten çok trafik var yani. Ve hiç dikkat etmiyorlar hiç. O yüzden ben akşam geç saatte çıkıyorum. Dur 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 dur. İn aşağıya, geç o tarafa Refo. Bunu çok rahat yiyor. Kuru mama yiyemiyor. Tavuk falan da zor yiyor. Ciğeri hiç yiyemiyor. O tamamen yapışıyor. Onun bir de böyle zarları falan var ya, onlar şey yapınca çok bağırıyor. Hı. Refo'nun karnı aç değildir. Refo takipçi. Ben de kutu. <laughs> Dur dur, oraya düşürme, gel. Burada biraz var içinde. İçindekileri çıkaralım. Biraz daha var da. Refo gel buraya. Hı. Neyse çıkardıklarımızla şey yapsın. Refo gel, korkuyor, gelemiyor. Neyse ikinci kutuyu açtık. Kalanlar Şerif'e kaldı. Refo da burada diplerini boşalttım. Bunları didikliyor. Böyle bir paylaşım yaptık azıcık azıcık. Kapının önünde tabii bu mümkün değil. Çok kalabalıklar. Bakalım şimdi telefonumu götüreyim. Sesi yerine gelecek mi? Ha, hiç ses gelmiyor. Söylemiştim. Tozlanmıştır dediler. Ha, tutayım ben, tutayım ben, sen ye. Onu daha gelmiyor içinden. Hı. Bahçeye düşürme de. Şunumuzu da alalım. Bak orada kalmış biraz. Ye onları. Burada burada. Daha bırakır şimdi Max'im biraz da. Ben de yavaş yavaş yürüyeyim bakalım. Hadi çöplerimi alacağım.
Size anne, kara anneyi, kara kızı göstereyim. Ne kadar güzelleşti. Kocaman bir kız oldu. Kısırlaştı ya. Artık güzel bir kız oldu. Tombik tombik, tüylü tüylü. Hı? Rahat değil mi? Dünya ne kadar güzel. Oh mis. <laughs> Çok tatlı. Siyah olduğu için de siyah kediler videoda çok belirgin olmuyor. Bu arada Refo tabii ki bana adını aratmayacak şekilde refakat ediyor. Şimdi bebek şuradan aşağı düştü de Refo'dan korktu. Kovanın içine iyi gibiydi. Şu altlara girdi, o çıksın diye bekliyorum. O çıksın da bir bakayım sağına soluna. Korkuttular onu. Dipteydi, oradan düşüverdi. Küçük bebeği korkuttunuz. Bu Şerif'le bu yaptı. İkisi. Gel pis, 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 pis. Şu altta şey var, yer var. Oraya girdi ya da şu şeyin içine girdi. Bir bakınayım ben. Yok, korktu, kaçtı. Çıkmıyor da. İyidir herhalde ya. Nasıl olsa uğrayacağım bir iki saate Damla için. Minnoş için. Ha, şimdi buradaymış şeyde, Burhan'da. Ona söyleyeyim. Bari. İyiymiş. Yürüyor yürüyor şu arkaya, korkudan saklandı bu Şerif'te.
Ona bir şey olmaz abla var ya.
Yok, düşünce korktum ben. Girdi gene koltuğun altına. Gelmişken buradaki tayfayı da çekelim. Anne yiyor. Bu da yavrusu.
Gel kızım gel.
Bu da bu. Güzellik. Bu da gözünü damla damlattığımız antibiyotikli kız. Lüsiyeli. Gözünde sanki o şey leke gidiyor gibi mi?
Vallahi abla evet, sen olumlu yönde diyorsun. Kaç gün damlatacağız?
Daha damlatacağız işte gidene kadar bir müddet. 8-10 gün. He?
Oy oy.
İyi iyi. Öksürüğü falan nasıl?
Var da yine şey eskisi gibi değil ama şey gibi böyle yani çöküyor.
Ama o 7 gün olacak zaten. En az. İyiler.
İyi, karate.
Demin kapıyı açık bulunca kapıya doğru yönlendi. Sen ne yapıyorsun? Ha.
Sen benim sultanımsın. Ha?
<laughs>
Sen cimri misin sen kim? Oy.
İyi hepsi. Hadi bakalım. Burada da diğerleri.
Bu da bu. Herkes iyi. Şu da koltuğun altında bir çıkmadı. Efendim. Hı. Çıktı ortaya. İyi. Hı, bacağında macağında bir şey yok. Korktum ya öyle.
Şu güzelliğe bakar mısın abla ya?
Hangisi? Ha.
Nerede? Çok nerede?
Kız. Çimen de çıktı. O kız bak o da çıkıyor.
O daha buraya kadar gelemedi daha.
Yok daha ilaçları bitene kadar çıkmasın. Hı, gayet iyi bacağı macağı. Hadi bakalım. Kim varmış? Aslan kardeş. Gel ama yanımda mama yok. Ha? Ha, sizin var orada mamanız. Ha, nerede kardeşin? Nerede o somon? Somon nerede? Ha? Somonun gözüne bakacaktım. Nerede? Oradaki başka. Ha. Mayav. Burada da kim varmış? Benim Delaylam nerede? Delayla nerede? Söyle bakayım. Söyle bakayım Delayla nerede? Ha? Nerede Delayla? Aslan. He? Dur gel Menevşe'ye bakalım. Heh, somon da buradan çıktı. Somon. Yukarı çık bakayım bir gözüne güzelce bakayım. Gel. Çık şuraya. Gel. Gel. Gel çık duvara. Duvara çık. Çık buraya duvara. Mama yok ama kandıralım. Çık oğlum da bir gözüne bakayım. Gel. Şöyle bak bunun içine doğru. Sonra ben videodan bakayım. Duruyor mu ki yerinde? Dur öbür tarafını dön. Somiş. Hı. Yani çok eskisi gibi olmayacak tabii, orada deri ayrıldığı için dikiliydi gözü de. O dikişler alındı. Gözü açıldı. Aynı yara tekrar oluşmasın diye takip ediyoruz. O neydiyse onu bir türlü iyileştiremedik. O yüzden ameliyatla o kısımdaki deri alındı. Buraya dikiş atıldı. Tabii gözde bir miktar kapatılmış oldu. Sonra gözü tekrar açtık çünkü kirpiklerin göze batma durumu var. Şöyle dur oğlum. İyi ama bir şey yok. Artık yapacak bir şey yok. Kötünün iyisi. Normal isterdim olsun gözü ama olmayacak tabii. Belki büyüdükçe zamanla orada deri esnedikçe göz eski şekline geri dönebilir. Bir ihtimal.
Hı. Koca somon. Marmar somonum benim. Güzel. Ne haber kız? Nerede Delayla? Delayla nerede? Hı? Menevşe. Güzel kızım. Delayla yok. Gelmedi Delayla. Neyse, hadi bakalım ben yavaş yavaş gideyim. Buranın bile trafiği çok. Bu arada bir sokak burası. Her iki yan sokakta da okul var. Şu anda hem okul çıkış saati hem de o aşağıdan dolayı trafik bu ara sokaklara nüksetmiş. Buradan çok inen olmaz ama bu sokaktan. Yine burası bile işlek. Ben nefret ettim gündüz çıkmaktan. Çok trafik var. Bu da bizim diğer kızlardan. O da kısırlaştırmıştık onu da. Bu sokakta kısır olmayan kedi şimdilik yok. Burası temiz. Bizim kapının önü temiz. İşte birkaç yerde halen daha var ama onlar da yaşı olan ve tereddüt ettiğim kediler. Onları özelde kısırlaştırmam gerekiyor artık. O yüzden de anca maddi imkanlar yeterli olunca yapabileceğiz. Somiş. Hadi bakalım, tekrar görüşmek üzere. Ben götürüp telefonumu bir ameliyat masasına yatırayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.